Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize merhabalar diliyorum. Değerli izleyicilerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. En kısa sürede ve yumuşacık kemikli et nasıl pişirilir? İşte sizlere bunu paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi şöyle 1 kiloluk kemikli etim var. Mutfak tartımda tarttım. Gördüğünüz gibi ve de özellikle de sizlere göstermek istedim. 36 gram daha yazıyor. Ona takılmayın çünkü çok kanlıydı ve ben yıkadığım için tabii ki haliyle suyu da biraz ağırlık yapabilir. O yüzden 1 kilo diyorum sizlere. Ve dediğim gibi en kısa sürede demiştim. Bu yüzden düdüklüde kavurup daha sonrasında da suyunu yine aynı şekilde düdüklüde koyup bu işlemi, yani kemikli etimizi düdüklüde pişireceğiz. Çok daha kısa sürede pişiyor. Tencerede birkaç saat uzun ve de her ne kadar pişse bile böyle yine de hafif sertliği kalıyor. İster kavurma etiniz olsun, ister kemikli etiniz olsun. Yani dediğim gibi tencerede her zaman için düdüklü gibi olmuyor. Yani hafiften sertlik kalıyor. Bu yüzden ben hemen hemen sizlere ve de kendimize, yani sizlere göstermek için de düdüklüde gösteriyorum ama kendimize çoğunlukla hep düdüklüde etlerimi o şekilde pişiririm. Hem de doğalgazdan, ocaktan tasarruf yapmış oluyoruz. Uzun süre böyle ocağımız açık kalmamış oluyor. İşte bu şekilde yine böyle ara ara gördüğünüz gibi birkaç defa birkaç defa bu işlemi gösterdim sizlere. Suyunun bakın bu şekilde kavurmaya devam ediyorum tabii ki. Karıştırıyorum dibine tutmasın diye. Hala kendiliğinden olan suyu var. Ben ekstradan su ilavesi yapmadım ve o gösterdiğim suyunu da artık çekti. Son aşamaya geldik. Tekrardan şöyle bir hani dibine tutmuş mu vesaire bakıyorum, karıştırıyorum ama tabii ki dikkatli olalım, dibine de tutturmayalım. Çünkü acı bir tadı olacaktır. Şöyle daha yakından gösteriyorum sizlere. Bir hayli de aslında yarım saat altıda kısık vaziyette ocağın orta bölümünde ve en son kısık ayarında da bu kavurma işlemini yaptım. Harlı bir ateşte hem dibi çabuk tutacaktır hem de suyu sulanıp hemen anında da suyunu çekecektir. Bu yüzden pişmesi de geç olacaktır. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 litre suyu ilave ettim. Gördüğünüz gibi şöyle tuz, su birbirine karışsın tamamıyla. Artık düdüklümüzün tencerenin kapağını kapatıyorum. Ve fıslamaya başladıktan sonra düdüklünü de kapattım. Artık pişmişti. Aradan tabii ki yarım saat zaman geçti.
Ve biraz da dinlendi. Çünkü hemen düdüklüyü kaldırırsak bir anda hani patlayabilir, elimize yüzümüze tehlikeli bir kaza geçirebiliriz. Bakın bu şekilde yarım saat içerisinde o kadar zaten anlayabiliyorsunuz, benim bir şey dememe gerek yok. Çatala ne kadar rahat geliyor. Kendiliğinden ayrılıyor etler. Tabii ki zırda böyle hamur gibi de yapmayalım. Tam ayarında yarım saat tam ayarında oldu. Bu şekilde yarım saatlik bir ön kavurma ve de düdüklünün kapağını kapattıktan sonra da yarım saatlik su ile pişmesi de tam ayarlı oldu. Ekstra ayçiçek yağı, zeytinyağı, tereyağı veya kuyruk yağı, iç yağı hiçbir şey ilave etmedik. Zaten gördüğünüz gibi en başında, videonun başında gördüğünüz gibi etim de yağlıydı. Koyun eti bu. Ekstra bir yağ gerek duymadım. İşte şöyle daha böyle etli parçalarından sizlere bir tabağa aldım. Yakından gösteriyorum. Artık videomun da sonuna geldim. Umarım bu yöntemle bu şekilde daha pratik bir şekilde sizler de yaparsınız ve de beğenirsiniz. Bana destek için videoyu paylaşabilirsiniz. Çok daha fazla kişiye inşallah ulaşsın. Değerli görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kanallarımızın öne çıkabilmesi için like atmanız, yorum yapmanız, en önemlisi abone olmanız çok önemli. Hoşça kalın.